Arkadaşlar merhaba, ben Yasemin Sema Borovalı. Yaşar Üniversitesi Mütercim Tercümanlık ikinci sınıf öğrencisiyim.
Merhaba arkadaşlar, ben Fatih Demirtaş. Yaşar Üniversitesi Mütercim Tercümanlık Bölümü birinci sınıf öğrencisiyim. Ben size öncelikle Yaşar Üniversitesi Mütercim Tercümanlık Bölümünden biraz bahsetmek istiyorum. Bölümümüz iki bin dokuz yılında kurulmuş olup ilk mezunlarını iki bin on üç senesinde vermiştir. Ee, ve bölümümüzün akademik kadrosundan bahsedecek olursak, akademik kadromuzda çok değerli e, isimler bulunmuştur. Sakine Rus, e, Turgay Kurultay, Ayşe Nihal Akbulut gibi Türkiye'ye çeviri bilimi getiren insanlar bizim bölümümüzde hocalık yapmıştır. Ee, ve ayrıca derslerimizden biraz bahsedecek olursak, müfredatımız sürekli yenilenmekte olup sektörle işbirliği içinde gitti. Bölümde verilen dersler ise e, sektörle işbirliği içinde olduğumuzdan dolayı sürekli yenilenmektedir ve sektörün ihtiyaçları doğrultusunda e, sürekli yeni programlar hazırlanmaktadır. Aynı zamanda e, bölümümüzde birinci sınıftan itibaren zorunlu Fransızca dersleri verilmektedir. E, çünkü Fransızca e, öğreniminden sonra diğer Avrupa dillerinde öğrenim kolay olduğu için böyle bir yol izlenilmiştir. Aynı zamanda Fransızca birçok e, Birleşmiş Milletler gibi e, uluslararası kuruluşta kabul gördüğü için Fransızca zorunlu ders olarak okutulmaktadır. Bunlar dışında hocalarımız bizi çift anadal ve yan dal programlarına katılmamız için teşvik etmektedirler. E, ve de bölümümüzde Erasmus stajı olanağı bulunmaktadır. Böylelikle bölümümüzde okuyan öğrenciler e, Avrupa Birliği ülkelerinin herhangi birinde iki aylık veya üç aylık olmak üzere stajlar yapıp iş deneyimi kazanmaktadırlar.
Herkese tekrardan merhabalar. Şu anda biraz YÜÇEV'den bahsedeceğim. Yani Yaşar Üniversitesi Çeviri Topluluğu'ndan bahsedeceğim. YÜÇEV iki bin on iki senesinde kurulmuştur. Özgün Eren, Pelin Kıldiş ve aynı zamanda Emre Canbaz tarafından bulunmuştur. Emre Canbaz şu an okulumuzda e, araştırma görevlisi olarak çalışmaktadır. YÜÇEV topluluğu aynı zamanda Ege Üniversitesi, İzmir Ekonomi Üniversitesi ve dokuz Eylül Üniversitelerinin çeviri topluluklarını aynı çatı altında toplamıştır ve bu sayede İZÇEV kurulmuştur. Yaşar Üniversitesi Çeviri Topluluğu aynı zamanda TÜÇEV adlı bir e, birliğin bir parçasıdır ve aynı şekilde Ege Bölge Temsilciliğine hak kazanmış. YÜÇEV'in diğer bir özelliği ise mütercim tercümanlık bölümü öğrencilerinin ilgi ve yetenekleri doğrultusunda çeviri sektöründe çeşitli alanlara yönlendirilmesidir.
Şimdi size YÜÇEV olarak kurulduğumuz tarihten itibaren yaptığımız bazı etkinliklerden bahsedeceğiz. Yasemin arkadaşımla birlikte. Hepsinden bahsedemeyeceğiz çünkü eğer hepsinden bahsedecek olsak bu sefer çok uzun bir video olacak. Biz iki bin on iki yılında Steve Dar'ın da katılımıyla İş İngilizcesi ve İngilizce Mülakat Teknikleri isimli etkinliğimizi gerçekleştirdik. Ve ardından iki bin on üç yılında e, Samet Güzel'in e, katılımlarıyla Spor Çevirmenliği isimli bir e, etkinlik düzenledik. Ve bu etkinlik gerçekten e, İzmir'de çeviri dünyasında büyük bir yankı oluşturdu.
Ve iki bin on dört senesinde Papa'nın da Türkiye'ye geldiğinde çevirmenliğini yapmış olan Serra Yılmaz'ın katılımıyla Bu Kadın Ne İşler Çevirmiş Böyle isimli etkinliğimizi gerçekleştirdik.
iki bin on beş senesinde Transact yani Translators in Action etkinliği ile yeni bir gelenek başlatılmıştır. iki bin on altı senesinde Transact etkinliği yanı sıra beşinci Ulusal Çeviri Bilim Öğrenci Çalıştayı yapılmıştır ve bu etkinlikte beş değerli çevirmenimiz yer almıştır. iki bin on yedi senesinde Altyazarlık ve Altyazıda Editörlük adlı bir etkinlik gerçekleştirilmiştir ve bu etkinlikte Yağmur Yalçınkaya, Kadriye Özdemir gibi değerli isimler de yer almıştır.
iki bin on sekiz yılında ise benim de sunuculuğunu üstlendiğim Transact, e, Çevirmenler İşbaşında etkinliğinin yanı sıra Dublaj ve Altyazı Çevirisi isimli etkinliğimiz gerçekleşmiştir. Evet arkadaşlar, ben Fatih Demirtaş.
Ben Yasemin Sema Borovalı.
E, bu videoda bizi dinlediğiniz için size teşekkür ediyoruz.
Abone olmayı unutmayın. <laughs>